Merhaba arkadaşlar, ben Fatih Ömer. Ben Fatih Ömer arkadaşlar. Game Center'ın 4. videosunda daha sizlerleyiz. Bugün Counter-Strike oynuyoruz arkadaşlar. Beni tanımıyorsunuz arkadaşlar. Biz Yağız'la ortağız aslında. Hepimiz ortağız. Grubumuzda 5 kişi var arkadaşlar. Biraz ses oldu galiba. Allah, burada şey yapmayalım. Arkadaşlar biraz kasıyorsa maruz görün lütfen. Sabrilik. Evet, öldüm. Şimdi şeyleri kapatalım sesi. Arkadaşlar biraz kasıyor. Lütfen maruz görmeye çalışın. Benim sevdiğim silahlardan biri. Böyle gidelim. Arkadaşlar aslında oyun çok güzel bir oyun. Eski Counter'cılardan ben pek değildim ama bu oyunla beraber resmen Counter'cı olmuş oldum. Bu arada arkadaşlar ben kanalı tanıtmaya çalışayım. Arkadaşlar kanalda genelde LoL videosu çekmeye çalışacağız ama bütün oyunları da çekeceğiz inşallah. Uf Allah. Bomba mı attılar? Yok atmalar, tamam devam. Heh, tamam, oh müthiş KS. LoL'de tabii KS olduğu için. Nerede la herkes? Allah, konuşmadım. Allah, bomba yerleştiler. Neredesiniz oğlum? Oğlum yiyeyim mi lan sizi? Ha, yiyeyim mi sizi? Ha iyi, aferin. Bombayı imha et bakayım. Aferin. Aferin olma. Aferin olma. Aferin olma. Bombayı imha etti. Aferin benim gülüme. Ne olarak şey yapalım? Heh, eski silahımız kalsın. Tabancamızı değiştirelim. Baretta iyidir. Baretta'yı severiz. Biraz kasıyor arkadaşlar. Lütfen maruz görmeye çalışın. İlk defa Counter'da çekiyorum.
Where are you? AFK var mı diye bakalım ilk önce. Şimdi neredesiniz oğlum? Alayınıza giderim lan ben. Aldım elime makinalımı. Of, ikili sıkıştırdılar. Şerefsiz köpekler. Vay, AWP alalım be. Uf, amma kastı birdenbire. Gördünüz siz de. Amma kasıyor be. Yapma be bunu. Fuck yeah. Allahu Ekber. Üf ya, bu kadar kasması çok kötü ya. Neden böyle kasıyor acaba? Ah. Of of of, adam koptu. Arkadaşlar oyun aslında Fraps'sız, ben Fraps kullanıyorum, onu da söyleyeyim. Arkadaşlar şey yapmıyorken hiç kasmıyor. Hiç kasmıyor yani. Çok iyi Fraps kullanırken ama şu anda biraz sorun oluştu. Pompalı çıkalım. Uf, kasma be dede. Allahu Ekber. Uf, ben de sırayla girelim dedik ama vefat ettik. Allah rahmet eylesin. Of, kasma be abi bu kadar. Ha, AFK herhalde. AFK. Oley, AFK. O. Abi yapma. Abi yapma abi. Üf, neden kasıyor bu ya? Arkadaşlar biz her türlü oyunda çekmeye çalışacağız video. Amacın ne acı? Amacın ne? Gel lan. Gel kavuşalım.
Bu kadar kasması normal değil ama ya. Uf. Uf. Allahu Ekber. Öleceğiz anasını satayım. Fuck you. Abi siz gördünüz mü adamı ya? Ben görmedim şahsen. Uf. Fuck yeah. Adam koptu dede. Adam koptu. Biliyorsunuz arkadaşlar, ben şu an biraz noobça oynuyorum. Özür dilerim bu yüzden sizden. Ne çıkalım? Nasıl oynayalım? Ne alalım? Anasını siz aldığınızda ben eksik mi kalacağım ha? Hadi hadi hadi. Hadi lan ananızı ağlatayım. Uf, kasma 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 lütfen kasma. Uf. Abi kasma ya. Uf, fuck you, fuck you, fuck you, look at fuck you, look at fuck you. Uf, amma kaçırdım ya. Oh fuck yeah. Lütfen abi abi lütfen abi. Ha tamam oh.
Tunnel.
Abi ilk defa bu kadar kasıyor ya. Özür dilerim arkadaşlar. Üf, dikkat et dikkat et. Girme oraya lütfen. Ha. Uf, çok iyi çok iyi. Arkadaşlar biraz üflüyorum, özür dilerim. Kendimi kaybettim. Salak. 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 Ha 10.000 Allah 2500 var. Ne çıkalım ya? Çifte barette çıkalım. Hadi gelin. Hadi ananızı atayım. Alayım mı la bunu? Alayım lan seni. Ha aferin. Gel bakalım. Of, bomba yerleştirdiler.
Uf, fuck yeah. Arkadaşlar buradan toplamazsak biraz sonra bizi de deşecekler diye anlıyorum ben buradan. Bomba yerleştirilmiş. Ne yapacağız? Arkadan dolaşmayı denesek yine yerler bizi. O zaman anasını satayım. Şuradan dolaşalım. Patlama abi. Abi patlama abi. Yapma be. Uf, maç sayısıymış arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Şunu alalım. Hah, zilimizi de duydunuz. Duydunuz mu bilmiyorum ama neyse. Aa, çifte baretta. Hadi ananızı ağlatayım. Uf uf uf. Herif. Savaş altındayım. Sivil var. Savaş altında sivil var. Yardım. Uuu, çok güzel. Ananızı çifte saldırı mı olur lan? Çifte saldırı mı olur? Ay herif iyi. Zeki ya. Vay, asist aldık be. Çok güzel asist aldık. Aley aley, mutlu olun. Sevinelim hadi. Ne yaparsın? Kop kop. İnşallah arkadaşlar bu videoyu beğenmişsinizdir. Daha bitirmiyorum ama. Maç sayısı aldılar. Tamam, bitti. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Gerçi bu dördüncü videomuz ama neyse. Hayır arkadaşlar, bay bayın. Sağlıklı kalın. İnşallah bizi beğenirsiniz. Bay bay arkadaşlar.